Merhaba arkadaşlar, ben Sonucanız. on birinci sınıf O D F çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci dereceden iki bilinmeyen denklemlerde iki tane ödev testi vermiştim hatırlıyorsanız. Şimdi sıra geldi ikinci ödev testine, yani ÖSYM tarzı ödev testi ikiye. Bunun da çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şimdi ilk sorumuzda şimdi ne yapmaya çalışıyorduk? Yok etme metodunu kullanabiliyorduk. Yerine koyma metodunu kullanabiliyorduk. Doğru mu? Amacımız tek değişkeni düşürüp oradan bilinmeyeni çözümleyebilmek. Denklem sistemi sağlayan x ve y değerleri için x artı y ifadesinin alabileceği değerler çarpımı nedir demiş. Demek ki birden fazla durum var. Şimdi burada neler yapabiliriz onu düşünelim. iki x y eşittir iki x artı üç y'ymiş. Hani mesela alt alta toplarsanız ne gelecektir? X kare artı iki x y artı y kare geldi. Şimdi bakın x kare y kare iki x y geldi. Doğru mu? Aynı şekilde sonra ben buraya bir y daha eklediğimde neyi bulmuş olacağım? kırk sekiz artı iki x artı üç y'yi bulmuş olacağım. Doğru mu? Bakın şurası, şimdi eşitlik burada. Şimdi eşitlik burada. Toplarken ben ne yapacağım? Burayla burayı toplayacağım. O zaman ne yaptı? X kare artı iki x y artı y kare artı y eşittir iki x artı üç y artı kırk sekiz yaptı. Şimdi buradaki y'yi buraya atarsak o zaman ne yapmış olacak? kırk sekiz artı iki x artı iki y yaptı. Sol tarafı da dikkatli bakarsanız x artı y'nin parantez karesi gelmiş oldu. Bakın aslında ben şöyle bir şey yaptım. Burası x artı y'nin karesi. Burası da iki tane x artı y. Şöyle yapalım, bunu başka renkte gösterelim. iki tane x artı y. Şimdi x artı y'ye t dersek, mesela x artı y'ye t dersek, o zaman ne oldu? T kare eşittir kırk sekiz artı iki t yaptı. Hepsini sol tarafa attım. T kare eksi iki t eksi kırk sekiz eşittir sıfırdır. Bizden istediği şey x artı y'nin ifadesini alabileceği değerler çarpımı. Ya isterseniz buradan direkt değerler çarpımı t bir çarpı t ikidir. Burada c bölü a'dır. Eksi kırk sekiz bölü birden eksi kırk sekiz bulursunuz. Tamam mı? Ya da burayı çarpanlara ayırabiliyorsanız çarpanlara ayırırsınız ki ayrılabiliyor. Ayrılamadığı bir durum da olabilirdi. Biz ne yaptık? Korsan çözüm yaptık. Yani aslında korsan çözüm değil de direkt ne yapmış olduk? Ee, x, yani kökler çarpımı neydi arkadaşlar? C bölü a'ydı değil mi? Mesela bundaki için t bir çarpı t iki için ne diyebilirim ben? C bölü a diyebilirim. O zaman gittim. Eksi kırk sekizi kaça böldüm? bire böldüm diyerekten de ne yaptık aslında? X artı y'nin alabileceği, ki x artı y t'dir. T'nin alabileceği değerler çarpımı bulmuş olduk. Tamam. Şimdi geldik ikiye. Şimdi illaki yani taraf tarafa toplayarak, yerine koyarak, yok ederek değil de hani o esnada kendiniz de bir çözüm üretebilirsiniz. Amacınız çözüme ulaşacak en doğru yolu bulabilmek. Şimdi x ve y gerçel sayılar olmak üzere böyle bir eşitlik vermiş. Denklemi sağlayan x ve y değerleri çarpımı nedir demiş. Şimdi hepiniz şunu görmüşsünüzdür belki. Şimdi x kare eksi iki x ile başlayan bir ifade var.
Şimdi geçen testimizde de bundan bir tane vardı. Şimdi x kare eksi iki x'e başlayan bir ifade var. Burası bana bir tam kare ifadesinin bir ifa-, aç, ım, içinden bir şey geliyor değil mi? Yani tam kare ifadesinin içerisinde olan bir şey bu. O zaman mesela ben buraya bir eklersem burası ne yapar arkadaşlar? X eksi birin karesi yapar. Şimdi böyle bir şey düşündüm. Aynı mantıkla bu sefer bu iki y'yi buraya atayım dedim. Tamam mı? Bak şimdi en son o sabit sayıları eksik artık ne varsa onu kontrol edeceğim. Sonra orada ne oldu? Artı y kare eksi iki y bir tane de bir ekledim. Burası da ne yaptı? Y eksi birin karesi yaptı. Şimdi ben bu ifadede bir, bir daha iki kullandım. Doğru mu? Şimdi ben nereyi kullandım? Burayı kullandım, bunu kullandım, bunu kullandım, bunu bu tarafa aldım, sol tarafta kullandım. Hatta biri de bu tarafa alırsanız bu tarafta kaç oldu? iki oldu. Siz de zaten iki kullanmıştınız. O zaman eşitliğin diğer tarafında ne kalmalıdır? sıfır kalmalıdır. O zaman x eksi birin karesi ile y eksi birin karesi sıfırsa toplamları, iki tane ifadenin karesi, kareleri toplamı sıfırsa demek ki burası da sıfır olmalıdır. Burası da sıfır olmalıdır. Buradan x kaç gelir? bir. Y kaç gelir? bir. Bizden ne istiyor? X çarpı y istiyor. O zaman bizim sonucumuz ne gelecektir? bir gelecektir diyebiliriz. Bu da ikinci sorumuzun çözümüydü arkadaşlar. Şimdi geldik üçe. Denklem sistemini sağlayan z sayısının değeri nedir demiş. X kare var, iki x kare var, üç y kare var, eksi y kare var, z'ler var. Şimdi ben burada şunu düşündüm. Aslında şuradaki z'ler birbirini yok etse ben bunların hepsini birden toplasam x, y'li bir şeyle elde edeceğim. Yani ya da sonra onu oraya taşıyayım, z'yi bulacağım. Büyük ihtimal öyle bir şey yapacağız. Bakın ben şimdi bunların hepsini alt alta toplasam. Şimdi z'yi bulmak istiyorum ama z'yi yok edeyim. Z'yi yok edince diğer kısmı bulacağım. Onu da oradan oraya taşıyacağım. Şimdi x'leri y'leri bir kere de yok etmek biraz kafa karıştırabilir. Şimdi şöyle düşünün. iki x z, üç z daha, pardon iki z, üç z daha beş z yapar. Burada eksi beş z var. O zaman bunları topladığınızda ne yapmış olacak? Z'ler birbirini götürmüş olacak. Şuradaki z'ler birbirini götürdü. Peki x'lere baktığımızda x kare var, iki x kare var, üç x kare, yedi x kare çıkardım. Şimdi topluyoruz ya, alt alta hepsini topluyoruz. O zaman ne oldu orası? Eksi dört x kare yaptı. Şimdi aynı şekilde y'leri toplarsak eksi dört y, üç y kare artı y kare. O zaman orası ne yapar? Eksi iki y kare yapar. Eşittir. Sağ tarafta da ne yaptı? üç, on bir, dört yani yedi, on sekiz yaptı. Şimdi hepsini ne yapalım? Eksiyle çarpalım. Eksi ikiye bölelim hatta. O zaman iki x kare ne yaptım? Hepsini eksi ikiye böldüm. Eksi ikiye böldüğümde iki x kare, eksi ikiye böldüm. Artı y kare. Bunu da eksi ikiye böldüm. Ne yaptı? Eksi dokuz yaptı. Ben şimdi gördüm. Bak şimdi şurada tam o ifade var. Bakın şurada ben bunu yakaladım. Yani burası kaç oldu? Eksi dokuz oldu. Eksi dokuz eksi beş z kaça eşitmiş? on bire. Eksi dokuzu buraya attık. Eksi beş z neye eşit o zaman? yirmiye. Z de buradan ne gelir arkadaşlar? Eksi dört gelir diyebiliriz. Doğru mu? Doğru cevabımız ne geldi? Edirne geldi.
Yani ben önce z'leri yok ettim. X'i y'li bir şey bulayım dedim. Onu da orada mutlaka bulacak. Çünkü x'i y'yi aynı anda yok etmeniz burada biraz bize kafa karışıklığı yaratabilir. O bizi yorabilirdi. Ben de böyle bir yol tercih ettim. Tamam. Şimdi geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuza ne diyor? X eksi üçün karesi artı iki tane mutlak değer x eksi üç eksi üç eşittir sıfır denklemini sağlayan x değerlerinin çarpımı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi güzel kardeşim. Mutlak değer x'in karesi ile x kare aynı şeydir. Bak o zaman ben x eksi üçün parantez karesi ile o zaman mutlak değer x eksi üçün karesi aynı şeydir diyebilirim. Çünkü bu da çift katlı kök, bu da çift katlı kök değil mi? O zaman bu mantıkla ilerleyeceksek ben bu arkadaşa mutlak değer x eksi üçün karesisin sen desem hiçbir sıkıntı olmaz. O zaman burası ne yaptı? Mutlak değer x eksi üçün karesi artı iki tane mutlak değer x eksi üç eksi üç eşittir sıfır yaptı. Ve ben burada şimdi ne yapacağım? Değişken değiştireceğim. Diyeceğim ki mutlak değer x eksi üçe ne diyelim? T diyelim. O zaman ne oldu? T kare artı iki t eksi üç eşittir sıfır. Burası artı üç eksi bir diye ayrılır. O zaman mutlak değer x eksi üç artı üç ile mutlak değer x eksi üç eksi birin çarpımı sıfırmış. Ya burası sıfırdır ya burası sıfırdır. O zaman buradan mutlak değer x eksi üç ne yapar? Eksi üç yapar ki böyle bir şansı yok. Mutlağın sonucunun negatif gelme şansı yok. O zaman mutlak değer x eksi üç ne yaptı? bir yaptı. Biz bunu buraya yazalım şimdi. Mutlak değer x eksi üç eşittir bir ise bizden istediği şey ne? X değerlerinin çarpımı. O zaman buradan x'e ne verebilirsin? dört verebilirsin. Bir de ne verebilirsin? iki verebilirsin. O zaman bu x'in çarpımı ne yapacaktır? sekiz yapacaktır diyebiliriz. Bu da dördüncü sorumuzun cevabıydı. Yani aslında bu ikinci dereceden değil de ikinci dereceden bir bilinmeyen denklem. Ama tabii burada ne yapıyoruz? Bir yok etme metodunu değil de ne yapıyoruz? Hani bunun buna eşit olduğunu görmeye çalışıyoruz. Bu da çok güzel bir kazanıma sahip bir soruydu. Şimdi geldik beşe. X ve Y gerçel sayılar olmak üzere böyle bir eşitlikler verilmiş. Şimdi o zaman tabanlar aynıysa kuvvetler eşittir mantığıyla ilerlersek iki üzeri x kare eksi y kare için ben şimdi şurası dört ikinin karesidir. O zaman iki üzeri x y'dir. O zaman şu arkadaşla şu arkadaş birbirine eşit. O zaman dedim ki x kare eksi y kare eşittir iki x y'dir dedim. Mesela bunu buraya atarım. Oradan soruyu çözebilirim belki. X kare eksi iki x y yok. Şimdi çözemem. Bu böyle kalsın. Tamam mı? Bunu sildim. Şimdi ikinciyi kullanalım. Şunu. Şimdi o da mesela on altıda dediğin nedir aslında? dördün karesidir. Şimdi orayı da nasıl yazalım? Şöyle yazalım. dört üzeri y kare eşittir dört üzeri iki üzeri eksi xy. O zaman burası ne yaptı? dört üzeri eksi iki xy yaptı. O zaman buradan ne elde ederiz? Y kare eşittir eksi iki xy elde ederiz. Yani hocam biz şöyle bir şey yapsak. Ne yapsak ne yapsak? Mesela Y kare ya da eksiyi buradan buraya aldım, bunu buraya çektim. O zaman x kare eksi y kare ne oldu? iki x y yerine eksi y kare yazdım. Burası eksi y kare oldu. E hocam bunlar birbirini götürür. Aynen. O zaman x kare ne eşit oldu? sıfıra. O zaman x ne geldi? sıfır geldi. Şimdi x'e sıfır verdik. Bakalım ne gelecek? Şimdi nerede yapalım? Şurada yapabiliriz. X'e sıfır verdik. iki üzeri eksi y kare eşittir. dört üzeri sıfırdan kaç gelecek burası? bir gelecek. O zaman aynı şekilde buradan y'de sıfır gelir mi? Gelir. O zaman x ile y'nin toplamında ne oldu arkadaşlar? sıfır oldu diyebiliriz. Zaten buraya da yazınca zaten otomatikman x'e sıfır, y'se ne gelmiş olacak buradan da sıfır gelecek diyebiliriz. Tamam. beşinci sorumuz cevabı Adana'ydı. Şimdi geldik altıya. Şimdi altıda şurayı bir silelim bakalım, gözükmesin o bizde. Şimdi x kare artı y artı birin karesi artı x artı ikinin karesi eşittir iki y kare demiş. Bir de böyle bir ifade kullanmış. Denklemi sağlayan x değerlerinin kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi alt alta toplasak olur mu? Bunları taraf tarafa toplarsanız belki hayırlı bir şey gelir. Şimdi x kare artı y artı birin karesi artı x artı ikinin karesi eşittir iki y kare geldi. Şimdi burayı açmak istesek ne gelecek? Buradan bir x kare geldi. Şimdi buradan ne geldi? Y kare artı iki y artı bir geldi. Buradan da x kare geldi. Artı dört x geldi. Artı dört geldi. Burası da ne oldu? iki y kare oldu. Şimdi düzenleyelim. Bir tane iki, iki x karemiz var. Bakın be. X kare, x kare, iki x karemiz var. Artı dört x'imiz var. Doğru mu? Artı dördümüz var. Hatta bir ile toplarsak beşimiz var. Şurada bakın bir artı dört beşimiz var. Doğru mu? Eşittir. Bu arkadaşları da öbür tarafa atalım. O zaman y kare eksi iki y geldi. Şimdi ben böyle bir şey buldum. Hadi bakalım hayırlısı. Bir de burada bir şey var. Orayı da şöyle yazalım isterseniz. Şimdi x kareyi bu tarafa atalım. Yani y eksi birin karesi eşittir x kare artı iki geldi. O zaman x kare artı ikiyi sola yazdım. Y eksi birin karesinin açılımı y kare eksi iki y artı birdir dedim. Şimdi bunları taraf tarafa çıkardım. O zaman y kare eksi iki y, y kare eksi iki y'ler birbirini götürdü. Buradan ne geldi? X kare geldi. Artı dört x geldi. beşten de iki çıktı, üç geldi. Eşittir. Sağ tarafta da bir vardı. Doğru mu? Aynen. Çıkardığımızda yalnız burası ne olacak? Eksi bir olacak. Eksi biri buraya attık. Ne oldu? X kare artı dört x artı dört eşittir sıfır geldi. Yani x artı ikinin karesidir. Buradan da x ne gelir arkadaşlar? Eksi iki gelir. Ters soruydu. Pis soruydu. Güzel gördük. Güzel çözüm yaptık diye düşünüyorum. Yani başka kendinizce çözüm üretebilirsiniz ama ben şöyle yaptım. Hani birini diğerini yerine yazayım şeklinde düşünsek mesela x kareyi şurada yalnız bıraktık. Yukarıya yazdık. Orada da belki bir çözüm üretebilirdik. Yine üç aşağı beş yukarı aynı olacaktı. Yerine koyma metodunu kullanmış olacaktık. Peki bakalım geldik Yedinci sorumuza. A bir gerçel sayı, iki tane denklem vermiş bize. Denklem sistemi sağlayan bir tane x y sıralı ikilisi varsa demiş. Buna göre A nedir diye sormuş. Şimdi mesela mesela ne yapsak ne yapsak. Şimdi yukarıdakini eksiyle çarpmak istiyorum. Neden eksiyle çarpayım? En azından oradan bir x kareleri sıyırayım. X kare sıyrılsın. Y'ye bağlı bir ifade bulayım. Şimdi ben üst tarafı eksiyle çarpıp topluyorum. Şu arkadaşla şu arkadaş birbirini götürdü. O zaman sol taraftan bir y kare kaldı. Bir artı iki y'miz var. Şimdi doğru mu? Biz şimdi sol tarafı ne yaptık? Şundan şunu çıkardık. Y kare dedik, sonra iki y dedik, toplamıştık ama üst tarafı eksiyle çarpmıştık şeklinde eşittir. Sağ tarafta ne yapar? bir var, bir de eksi a'mız var. İsterseniz orayı ben şöyle yazayım. Üst tarafı eksiyle çarpayım. Eksiyle çarpılmış halini yazalım. Eksi x kare eksi iki y kare eşittir eksi a. Alt tarafta da x kare artı üç y kare artı iki y eşittir bir diyelim. Toplayalım. İçime sinmedi. Bu şekilde yapmak istedim. Bunları götürdüm. O zaman ne yaptı? Sol taraf y kare artı iki y oldu mu? bir eksi a yaptı. Şimdi burası çok güzel bana tam kareymiş gibi geldi. O zaman ben dedim ki buraya bir ekliyorum. Buraya da bir ekliyorum. Burası iki oldu. Neden öyle bir şey yaptın hocam? Çünkü y artı birin karesini elde etmek istedim. O zaman burası ne olsun? iki eksi a olsun. Şimdi sana diyor ki a bir gerçel sayı, denklem sistemi sağlayan bir tane sıralı ikili var x, y. Yani buradan normalde y artı birin karesi iki eksi a ise şimdi senin şöyle bir şey söylemen lazım. Y artı bir ya eşittir kök içinde iki eksi a olacak ya da y artı bir eşittir eksi kök içinde iki eksi a olacak. Ama buradan karşılık bir tane olsun istersen ben on senin yerinde olsam a'yı iki seçerim. A iki olsun ki burası sıfır olsun. Yani burası sıfır olsun. O zaman bu eşitliğin sağlanması için y eşittir eksi bir tek çözüm gelsin. O zaman a'mız kaç gelsin arkadaşlar? iki gelsin dersek o zaman biz y'yi eksi bir bulmuş oluruz. Y'yi eksi bir bulduk. O zaman buraya yazdık. O zaman x kare artı iki eşittir a'yı kaç bulmuştuk? iki. İkiler de birbirini götürdü. X kare eşittir sıfırdan. X de ne yaptı? sıfır yaptı. Demek ki y eksi bir iken x de ne oluyor otomatikman? sıfır oluyor. O zaman bu şartı sağlayan tek bir sıralı ikili geliyor diyebiliriz. Şeklinde ne yaptık? Sorumuzu çözdük. Geldik sekize. Şimdi sekizde A bölü B üç bölü dörtmüş. Bir de böyle bir eşitlik vermiş. Denklem sistemi sağlayan A değerlerinin çarpımı nedir diye sormuş. Şimdi şöyle bir şey yapabilirim istersen. Hani A üç K B dört K olsun. Ben burayı çözeyim. Ondan sonra K'ya bağlı bir denklem bulayım. K'yı bulayım. Ondan sonra da orayı A'ya taşıyayım. Şimdi A yerine üç K yazdım. O zaman üç K'nın karesi. Artı B yerine dört K yazdım. dört K'nın karesi. Artı ikisinin çarpımı on iki K kare eşittir otuz yedi.
Şimdi ne yapar burası? on altı, dokuz daha kaç yapar? yirmi beş, on iki daha otuz yedi. O zaman otuz yedi k kare eşittir otuz yediden. O zaman bizim k'mız için iki tane ihtimal var. Ya birdir ya da k eşittir eksi birdir. Çünkü bunlar birbirini götürecek. K kare eşittir bir gelecek. O zaman k ya birdir ya da eksi birdir. K bir ise a'mız kaçtır? üçtür veya kaçtır? Eksi bir olursa da eksi üçtür. Zaten bizden ne istiyor? A'nın alabileceği değerler çarpımını. Yani doğru cevabımız nedir arkadaşlar? Bursa'dır diyebiliriz. Bu da sekizinci sorumuzun çözümüydü. Hadi bakalım geldik dokuza. Daha sol tarafta bir şey kalmadı. Denklem sistemi sağlayan x değerleri çarpımı nedir demiş. Şimdi mesela burada ne yapabilirsin? X kare artı üçün ifadesini bulabilirsin. Tamam mı? Ya da burada y'leri yalnız bırakır. Y'leri birbirine eşitlersin. Piyasaya sadece x'ler kalır. Nasıl yani? Bak şimdi yukarıda biri bu tarafa atarsak kök içinde, hatta şöyle yazayım. Y eşittir ne oldu? Kök içinde x kare artı üç eksi bir oldu. Ben şimdi y'nin karşılığını buldum. Şimdi aynı mantıkla burada y'nin karşılığını nasıl yazabilirsiniz? X kare eksi dört, üç y'yi öbür tarafa atıp üç y, tamam mı? Yani sana diyor ki burayı üç ile çarparsan buraya eşitlersin. Ben de öyle yapıyorum. Yani üç tane kök içinde x kare artı üç eksi üç. Sol tarafı üç ile çarptım. Gittim bunu x kare eksi dörde eşitledim. Oldu mu abi? Şimdi üçü öbür tarafa attım. Ne oldu? X kare eksi bir. üç tane kök içinde x kare artı iki yaptı. üç yaptı. Şurası x kare artı üçtür. Şimdi böyle bir ifade geldi karşımıza. X değerleri çarpımı nedir demiş. Şimdi buradan sonra ne yapabilirsin? Mesela bir parantez karesi alabilirsin istersen. Ya da mesela x kare ifadesine t dersin. Oradan bir çözersin. Yani x kareye mesela ne diyelim? T diyelim. Çok da karıştırmayalım olayı. O zaman üç tane kök içinde t artı üç eşittir t eksi bir yaptı. Şimdi kare alıyorum. Kare aldığım zaman burası dokuz oldu. Kök ortadan kalktı. T artı üç oldu. Kare aldım. T kare eksi iki t artı bir oldu. Şimdi sol taraf ne yapar? dokuz t artı yirmi yedi yapar. Bu da sağ tarafta t kare eksi iki t artı birdir. Ne yapalım gençler? Hepsini sağ tarafa atalım. O zaman şimdi t'ye bağlı bir denklem elde edeceğim ya. O zaman t kare eksi on bir t. Ne yapıyorum? Bu arkadaşları öbür tarafa atıyorum. T kare eksi on bir t yirmi yedi de öbür tarafa eksi geçer. Eksi yirmi altı eşittir sıfır oldu. Şimdi o zaman ne olur orası? T eksi on üç t artı iki yapar. Şimdi burası nasıl ayrılıyor? on üç ile art, eksi on üç ile artı iki gibi değil mi? X t eksi on üç t artı iki. O zaman buradan t dediğin şey ne geldi? on üç geldi. Ya da t dediğin şey ne geldi? Eksi iki geldi. E, t neydi? X kare. O zaman bunun böyle bir olma şansı yok. O zaman t ne oldu? on üç oldu. T yalnız neydi? Şimdi başa dönelim. T dediğim şey x kareydi. X karenin on üç olması o zaman eksi artı kök on üç anlamını taşır x için.
O zaman eksi kök on üç ile artı kök on üçü çarparsan x'in alabileceği değerler çarpımını eksi on üç bulabilirsin diyebiliriz. Bu da dokuzuncu sorumuzun çözümüydü. Hadi bakalım gençler. Son üç sorumuz. on, on bir, on iki. Şimdi böyle bir ifade vermiş. Şimdi bak hocam üst tarafta şimdi dediğim gibi hani illaki yerine koyma yok etme değil, bazı temel matematiksel işlemler de yapılır bu ikinci dereceden iki bilinmeyen denklemlerde. Şimdi bu bir sistem sorusu. Sistemin çözüm kümesi kaç elemandır? Bakalım bakalım. Şimdi hocam burası iki kare farkıdır diyebilirsin sen. Yani burası x karenin karesi, burası da üç y'nin karesi. O zaman nasıl yazalım onu? X kare eksi üç y kare ile x kare artı üç y karenin çarpımı diye yazabilirsin. Bunu ne yapıyoruz? X kare artı üç y kareye bölüyoruz. Sonra bunları bu taraftan birbirini götürüyoruz. Kaça eşitliyoruz? Eksi bir eşitliyoruz. O zaman ne oldu? X kare eksi üç y kare ifadesi eksi bire eşit oldu. Böyle bir şey yakaladık. Şimdi burada bir şeyler var. Onu da düzenleyelim isterseniz. Şimdi orası üç üzeri x kare çarpı. Şimdi burası ne demek? üç üzeri iki y kare demek. Bu da ne eşit? üç üzeri dörde. E buradan ne geldi? X kare artı, bak buraya yazıyorum aslında. X kare artı, şimdi üçün üzerine kuvvetler tabanlar aynı olduğu için üstler çarpılıyordu. Üst, pardon, tabanlar aynı olduğu zaman üstler toplanıyordu. O zaman burası üç üzeri x kare artı iki y kare eşittir üç üzeri dört olacak. Ben de şuradaki kuvvetleri eşitlemiş olacağım. Onu da geleceğim buraya yazacağım. Benden ne istiyor? Denklem çözüm kümesi. O zaman mesela çıkaralım. X kareler gitsin. Eksi beş y kare eşittir eksi beş gelsin. Buradan y kare ne olsun? bir olsun. O zaman y ya birdir ya y eksi birdir. Şimdi y'nin iki tane ihtimali var. Şimdi daha sonra bizim elde ettiğimiz denklem mesela şu olsun. Ne o? X kare eksi üç y kare eşittir eksi bir. Şimdi biz y kareyi kaç biliyoruz? bir. O zaman ben buraya bir yazayım. O zaman x kare eksi üç eşittir eksi bir. X kare eşittir kaç yapar? iki. O zaman x buradan ne gelir? Eksi kök iki ya da x buradan kök iki gelir. Şimdi bakın. Biz y kare bir iken davrandık. O zaman şöyle diyeceğiz. Y bir iken x kök iki olabilir. Y bir iken x eksi kök iki olabilir. Y eksi bir iken x kök iki olabilir. Y eksi bir iken x eksi kök iki olabilir. O zaman şu an ben dört tane sıralı ikili yazdım. O zaman benim denklem sisteminde dört tane nesi olması lazım? Çözüm kümesi olması lazım diyebiliriz. Bunu da bu şekilde çözümünü yapmış olduk. Geldik on bire. Şimdi on birde bana bir tüyo vermiş. Ben hemen onu anladım aslında ama bir beraber bakalım. X artı y'nin toplamı sıfır olmayacak. Demek ki x artı y'li bir ifade oluşturacağız ki onları ne yapabilelim? Yok edebilelim. Şimdi şurada şunu dağıtırsanız burada bir xy o elde edersiniz. Bunlar birbirini götürür. Bak şimdi ne yapalım? üç x eksi xy dağıtıyorum. Eksi artı xy artı üç y eşittir x kare eksi y kare. E hocam bunlar birbirini götürdü. O zaman üç x artı üç y X kare eksi y karedir. üç parantezinde x artı y. Sağ tarafta iki kare farkından x artı y x eksi y diye ayrılır. Heh, bak şimdi x artı y'nin sıfır olmamasının sebebi neymiş? Bunları sadeleştirebilir misin? Sıkıntı olmazmış. O zaman buradan x eksi y ne geldi arkadaşlar? üç geldi diyebiliriz. O zaman x eksi y kaç geldi arkadaşlar? üç geldi diyebiliriz. Bu da on birinci sorumuzun çözümüydü. Hadi bakalım geldik on ikiye ve dersimizin de konumuzun da son sorusuna. Kök y buymuş, x de buymuş. Sistemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Mesela ne yapabilirsiniz? Ee, şunun karesini alıp buraya yazarsınız. Soruyu çözersiniz. Ya da şöyle yaparsınız. Hocam zaten kök y'ler bak ikisinde de var. O zaman kök y'yi yerine yazarız. Yani kök y dediğim şey x kare artı üç mü? O zaman x eşittir x kare artı üç eksi beş. Hepsini sağa attım. X kare eksi x eksi iki eşittir sıfır. Buradan x eksi iki x artı bir eşittir sıfır yapar. O zaman iki ihtimal var. X ya ikidir ya da x eksi birdir. O zaman gider yerine yazarız. Bakın x ya ikidir ya eksi birdir. Başka ihtimal var mı? iki. Hop bu gitti. iki eksi bir, iki eksi bir, iki eksi bir. O zaman tutturalım şimdi. X'e iki verelim. O zaman bunu bu tarafa atalım. Kök y ne yapsın? yedi mi yapsın? O zaman buradan kök y kaç geldi? yedi geldi. O zaman y kaçtır? kırk dokuzdur. O zaman ikiye kırk dokuz var mı? Var. Diğerine bakalım. Şimdi x'e eksi bir verdiğimizde bunu bu tarafa atarsak kök y kaç yapacak? dört mü yapacak? Kök y dörtmüş. O zaman y kaçtır buradan? on altıdır. O zaman eksi bire on altı, yani doğru cevabımız ne gelecektir? Adana gelecektir diyebiliriz ve böylece testimizin de sonuna gelmiş olduk. Ve böylece dokuz ve onuncu sayfalardaki soruları ÖSYM tarzı ödev testi iki ile tamamladık. Şimdiki konumuz eşitsizlikler. Eşitsizliklerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.